Senin olsun bu şehir. Bana da gitmek kaldı. Sana ait ne varsa yıkıp da gideceğim. Farz et ki bir rüyaydı, uyanınca son buldu. Hayalinden, düşünden çıkıp da gideceğim. Pişman olsan ne fayda, göremezsin yüzümü. Bir daha arasan da bulamazsın izimi. Yemin ettim kendime, tutacağım sözümü. Aşkını yüreğimden söküp de gideceğim. Seni öyle sevmiştim, çare bildim derdime. Sultan etmiştim seni gönlümdeki yurduma. Bir an olsun dönüp de bakmam artık ardıma. Geçmişime bir kibrit çakıp da gideceğim. İlim dar, taş kalpliden hiç beklenir mi vefa? Yeter döktüğüm yaşlar, çektiğim cevri cefa. Bu şehre bakacağım doya doya son defa. Bu gece veda edip çekip de gideceğim. Bu gece veda edip çekip de gideceğim. Çekip de gideceğim. Gideceğim.